Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda yeni çıkmış coinleri nereden ve nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş güzel kazançlar elde etmeye başlıyoruz. Kripto piyasası yavaş yavaş toparlanmaya, hareketlenmeye başladı. Şöyle baktığımızda Bitcoin'in yirmi bir bin dolar üzerine çıktığını görmekteyiz. Son yedi günlükte ise yüzde onluk bir yükselme yaşadığını görüyoruz dostlar. Bitcoin'in yükselmesiyle diğer tüm altcoin'lerde de güzel yükselmeler yaşandı. Özellikle Solana sağlam bir yükselme yaşadı dostlar. Neredeyse tüm kripto paralar yüzde seksenin üzerinde düşme, geri çekilme yaşamış dayıda. Bakalım zaman ne gösterecek dostlar, hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi bu videoda yeni çıkmış coinleri nereden ve nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında Telegram grubumuz yazmakta. Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Anlık önemli haberler vesaire grafik analiz paylaşmaktayız. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan hemen yeni çıkmış coinleri nereden ve nasıl bulabileceğinizi göstermek istiyorum. Bunun için birçok site bulunmakta. Özellikle I C O siteleri oldukça faydalı dostlar. I C O'dan sağlam bir coin'i tutturursanız gerçekten çok güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Lakin tabii ki I C O'da da birçok coin scam olabilmekte, yani sahte olabilmekte. Paranız yanabilmekte dostlar. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bir projeye yatırım yaparken arkasındaki ekip vesaire projenin geleceğini araştırmanız lazım dostlar. Proje sağlamsa elbet hak ettiği değeri görecektir. İlk sitemiz I C O Holder dostlar. Zaten bunu bilmeyen yoktur diye düşünmekteyim. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli dil seçenekleri bulunmakta. Hemen Türkçeyi seçtim. Şu anda ön satışta olan, ön satışı devam eden bir sürü token bulunmakta dostlar. Teker teker girip aklınıza yatanı satın alırsanız gelecekte bir borsada vesaire listelendiğinde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Lakin dediğim gibi kripto para piyasasının yüzde doksanı sahte coinlerden oluşmakta. Onun için arkasındaki ekibi vesaire detaylı bir şekilde incelemeniz lazım dostlar. Gelecek gördüğünüz projelere düşük miktarlarda yatırım yaparak gelecekte çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada da çeşitli I C O'lar devam etmekte. Örnek veriyorum, Fight Out adında bir token bulunmaktaymış.
Buna tıkladım. I C O için sekiz hafta ayrılmış, bir Şubat'ta son bulacakmış. Buradan detaylı bir şekilde proje hakkında bilgi alabilirsiniz. Hakkında vesaire yol haritası, takım gibi önemli haberler bulunmakta. Girip bu siteye bir göz atın derim. Burada güvenlik açısından üç nokta doksan beş olduğu görülmekte. Vizyonu sağlanmış dostlar. Lakin takımı beş üzerinden üç vermişler. Şöyle bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi takımı doğrulanmamış. Toplam on milyar adet olacağı söylenmekte. Ve güzel bir yol haritası paylaşmışlar. Bu şekilde girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Özellikle sosyal medya hesaplarını, yol haritasını ve takımına bakmayı unutmayın. Bakın buradan da sitesine vesaire, beyaz kağıdına, her şeyine ulaşabiliyorsunuz. I C O Holder gerçekten çok güzel bir site. Borsalara gelmeden buradan ön satış ile satın aldığınız coin bir sağlam tutarsa çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Yaklaşan projeler bulunmakta. Aklınıza yatan projeye düşük miktarlarda yatırım yapabilirsiniz açıkçası. on dolarınız belki zamanla çok güzel yerlere gelebilir. Lakin dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İkinci sitemiz I C O Drops dostlar. Bu siteyi de bilenleriniz vardır. Hemen siteyi Türkçe'ye çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi aktif olarak devam eden ön satışlar bulunmakta. Yaklaşan ön satışlar I C O bulunmakta. Ve sona eren I C O'ları buradan görebiliyorsunuz. Açıkçası bir sürü ön satış gerçekleşmekte. Şöyle bakacak olursak yaklaşan I C O'larda, yaklaşan ön satışlarda yedi yüz altmışa yakın bir proje bulunmakta. Yatırım yapmak için bunları teker teker inceleyip aklınıza yatana yatırım yapmayı unutmayın. Bir borsada vesaire listelendiğinde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Örnek veriyorum, Karbon adında bir proje varmış ve otuz Ocak'ta I C O'su başlayacakmış dostlar. İnternet sitesine gidebilir, beyaz kağıdını okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ön satış otuz Ocak ve yirmi üç Şubat arasıymış ve bir tanesi sıfır nokta sıfır bir dolardan satılacağı söylenmekte. Örnek veriyorum, sıfır nokta sıfır bir dolardan satın aldığınız bu token, bu proje bir borsada sıfır nokta sıfır beşten listelenirse bu beş x anlamına gelmekte. Çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Lakin dediğim gibi bunun için takımına vesaire yol haritasına, sağlamlığına, gelecekteki potansiyeline bakmanız lazım. İkinci sitemiz I C O Drops'tu dostlar. Hemen bir diğer yöntemimize geçelim. Bir diğer yöntemimiz görmüş olduğunuz gibi CoinMarketCap dostlar. CoinMarketCap'i zaten kripto parayla ilgilenen herkes bilmekte. Görmüş olduğunuz gibi burada en son eklenen projeleri göstermekte.
dört saat önce CoinMarketCap'e Veno Finance adında bir proje eklenmiş dostlar. Hemen şöyle bakacak olursak ilk önce hangi borsada bulunduğuna bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sadece kendi sitesinde satılmaktaymış dostlar. Bu zamanla borsalarda listelenmeye başlarsa güzel bir yükselme yaşayabilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta henüz sağlam borsalarda bulunmaması. Zamanla sağlam borsalara girerse güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Lakin CoinMarketCap'ten gözünüze kestirdiğiniz coin'i orta uzun vadede tutmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi yakın zamanda bir sürü coin CoinMarketCap'e eklenmekte dostlar. Bunların arasında henüz sağlam borsalarda olmayan, geleceği parlak olan coinlerde, tokenlarda, projelerde bulunmakta. Arzına bakın, arkasındaki takımına, ekibine bakın, yol haritasına bakın dostlar. Ve bu projenin, coin'in ortaya çıkış amacı ne dostlar, buna bakın derim. Özellikle ilk iki sitemiz, ön satış siteleri oldukça kar bırakmakta dostlar. Bu videoda yeni çıkmış coinleri, gelecekte güzel yükselme yaşayabilecek coinleri nasıl bulabileceğinizi, nereden bulabileceğinizi gösterdik. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olursunuz. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki link ile de Telegram grubumuza katılmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.